Kesin deli der var ya. Kesin bu yayıncı diye mi düşünüyor? Eksi Twitch bilmiyor olsun ya. <laughs> Şöyle şöyle şeyler yapıyorum. Üf, Eksi çok biliyorsun ha.
Merhaba çocuklar. Size ne hediye almamı isterdiniz?
Güzel bir abi. E, abim var ya.
Özgür ayıp oluyor ama.
Oy, oha.
Trafikte arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
Fakir.
Kafam çok her zaman güzel. Şu anda güzel. Sen daha güzelsin ama. Hahay.
Hahay.
Oynayacak ne var amına kodum.
Annem, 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 annem. Annem. Annem, annem, annem.
<laughs> Ben çok duygulu bir şarkı bu arada. Aha.
Annem. Sen olmasaydın ben ne yapardım annem?
<laughs> Sondaki o tepkiyi beklemiyordum. Ne alaka lan? <laughs> Niye ağlıyor ki çocuk? Trump. <laughs> Çocuk bir daha bu ne ya? Iy, üf, bu ne ya? Ay o kadar kötü ki. O kadar kötü ki çocuk utandı herhalde, evet. <laughs> Annem annem annem. Aa, annem annem annem.
Oh! Oh! Fuck, dude. I'm not hey, somebody needs to kick that shit. Somebody needs to kick that shit on me.
Bu ben diyen var.
Bugün iftarda spagetti yiyeceğim. İtalyan spagettisi. Yani makarna yiyeceğim.
İtalyan spagettisi. <laughs>
Kıymalı makarna. Çok güzel. Yanına da bir tabak yoğurt. Bir bardak da meyve suyu. Ateş.
<laughs> Ay bu ben ya.
Ya şimdi ne yap?
Çok iyi ya. Bunu nasıl unuttuk harbiden ya.
Ne yapıyor bu adam? Ya şimdi
Böğrüme vurdu ya.
Çok zor oluyor. Konuşamıyoruz. Muhabbet içinde değiliz. Gezip tozamıyoruz. Görmek isteyince gidip göremiyorsun. Çok zor yani. Ama yapacak bir şey yok.
Efendim hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne güzel, nasılsınız efendim? Pamuk gibisiniz maşallah.
Allah canım alsa da kurtulayım.
Allah esirgesin.
Sen ayağını kaldırmadan nasıl alıyorsun yani, ben onu anlamadım. Ayağını kaldırmadan. Gördüm.
Abi bu ne ya?
Mübarek Ramazan ayında gençliğim gitti.
Saati icat eden kişi saatin kaç olduğunu nereden biliyordu?
Saati icat eden. Saniye.
Şey, aa, saatin kaç olduğunu nereden biliyordu?
Telefonda.
Delirttin lan beni!
Telefondan.
Bakışmıyor mu?
Bakış yok, o kız.
Ver dedim sana! Gülben! Ver! Gülben! Ver şunu!
Oha.
Arkadaşlar yabancı nasıl başlıyordu? <laughs> Beynim durdu şu an. Var mı?
Ne güzelsin.
Oha.
Sana yedirecek beş kuruş para yok, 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 yok.
Evet, evet.
Yok.
<laughs>
Allah'a kaşınıyor. Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı. Aa! Özkan. Özkan. Aman tanrım şu elbise. Oh my god. Oh my god. Ya sen benim geri zekalı kardeşimin neyini seviyorsun acaba?
Geri zekalı kardeşimin.
Dinliyorum anlat.
Anlık bir kalp krizi yedim yani, yalansız. Anlık bir kalp krizi. Allah ya.
Kafanı, kafanı şöyle arkaya at. Şöyle falan. Şöyle de öyle de.
Ha, eksi öğren öğren. Eksi öğren öğren.
Çay dökülür mü?
Canı sıkılan biri dokuz abone olmuş. Canı sıkılan biri dokuz. Hoş geldin aramıza tekrardan. Bu sesi de çıkarmak zorunda mıyım? Evet eksi. Canı sıkılan biri. İnşallah can sıkıntına iyi geliyoruzdur.
Koyulmaz, dökülür. Koyulur, ters anlamına taşınır. Dökülür. O da taş, e, ters anlamına gelir ama koyulur daha güzel. Daha iyi. Koyalım.
Koyalım.
Evet. Koyalım.
Ya şu kızların bir tane pırlantaya bu kadar bağırmasını bir türlü
Sana bir sürprizim.
Oha!
Ertem ve Rasim dünyada yokken ben mala vururdum. Mala vurmanın ne olduğunu bilir misiniz?
Hocam bir dakika.
Mala vurmakta en önemli unsur şudur.
Bir dinle, bir dinleyin. Ya. Bir dinleyin. Ya niye gülüyorsunuz ya? Yine delirteceksiniz beni ya. Niye gülüyorsunuz ya? Ne var komik ne var ya? Sen sıvacı
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum hadi çok sıkıldım, ne yapıyoruz ya? Oğlum evimi niye niye yakıyorsunuz evi abi?
Ev mi yanıyor?
Evini mi yak? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
Merhametli adam ışın kılıcı kullanır. Çünkü ışın kılıcıyla ölen çabuk soğur kardeş. Şimdi sor kendine. Işın kılıcını çıkarmak mı mesele? Yoksa mesele kullanmak mı?
Kızlar, bayanlar, kel kafalı erkekleri aşık olmayın. Saçına sahip çıkmamış ki size sahip çıksın. Hele şuraya bir bakın, bir bakın şuraya, bir bakın, bir bakın.
En sevdiğim sikici yer burası. Tarkan Siki Center.
Aa, evet eski adı öyleydi ama artık e, şimdiki yeni adı Johnny Ski Center oldu amına koyayım yani. Geçen gün gördüm mü seni orada gençtin, hadi bir şey olmasın <laughs> ama yoksa sikecektim.
Furkan, Furkan, Furkan. Saçlarımı Furkan'la yıkıyorum. Siz de yıkayın. Furkan.
Aha Rain Man. Vallahi Rain Man. Abi! Derdim olsun abi. Taşşağını yiyeyim. Çek sağ. Çek sağ bir fotoğraf.
<laughs> Derdim o.
Abi! Ulan gözler.
Derdim olsun.
Ve sırada ne varmış? Seçme hikayeler. Sait Faik'in Abası Yanık kitabı.
<laughs> Abi.
Abi şunu ne olursun durdur abi. Boklarınızı yiyeyim Eyüp abi. Düşeceğim Eyüp abi. Eyüp abi Allah. Allah ölüyorum Allah.
Tipe bak ya, mimikle hiç oynamıyor ya.
Lan Gökhan abi senin mezar. Eyüp abi şunu durdur Eyüp abi, kurban olayım Eyüp abi. Kurban olayım Eyüp abi. Abi düşeceğim abi. Abi düşeceğim. Bokumu yiyeyim, Kur'an çarptım düşeceğim. Eyüp abi. Vallahi düşeceğim Eyüp abi. Kurban olayım Eyüp abi, daha sana yanlış yaparsan.
Aa, ben kötü oldum ya.
Eyüp abi.
Yani şu anda daha henüz kesin kararımı vermedim ama buralardayım yani. En kötü ihtimalle Türkiye'deyim. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevdiğim kızın kilolarından dolayı benden iğrendiğini öğrendim ve ben de hırs yaptım. yirmi kilo vermeye karar verdim ve şu anlık iyi gidiyorum. Okuduğun her donate onun amına... Ee, gerisini yayın...
<laughs> Hayır da niye kıza sövüyorsun?
Alkışlarla Zülviye geliyor.
Oo, ben yayına giriş yapmışımdır. Ay.
Tatil nasıl ucuza getirilir?
Gitmeyerek.
Hocam bizim sorumuz bu ara sosyal medyada çok fazla karşımıza çıkıyor.
Evet.
Öz babamız olmayan birine baba diye hitap etmek günah mıdır?
Babanız kızmıyorsa günah değil, bir şey olmaz.
Ö D F C, D F C, D F C, D F C.
Abone olmayı unutmayın.